Yapılan yüzlerce çalışma D vitamininin otuz kadar farklı kanser türünde önleyici olduğunu kanıtladı. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? D vitamini aslında bir hormon ve temel görevi hücreleri yönetmek. Bu önemli hormonun yüzde doksanı cildiniz ultraviyole B ışınlarına maruz kaldığında oluşur. Vücudunuzdaki milyonlarca hücre sürekli olarak çoğalır, değil mi? Bu hücrelerden her birinde D vitamini reseptörü yani alıcısı vardır. Bazen hücrede bir sorun çıkar ve hücre mutasyona yani değişime uğrar. Bu durumda D vitamini reseptörlerle hücreye bağlanır ve hücre çekirdeğine onarılması için mesaj gönderir. Eğer hücre onarılmazsa D vitamini hücreye kendini yok etmesi mesajı verir. Böylece mutasyonlu hücre çoğalamaz ve bütün vücuda yayılamaz. Şimdi vücudumuzun yeteri kadar D vitaminine sahip olmadığında neler olacağını hayal edelim. Mutasyona uğramış hücreler kontrol edilemez şekilde çoğalırlar ve bütün vücudumuza yayılırlar. Yeterli D vitamini olduğu takdirde vücudumuzun o hücreleri çoğalmadan ve yayılmadan onarabilir veya yok edebilir. Kanser riskini azaltması D vitamini hormonunun sağladığı yararlardan sadece biridir. İşte bu nedenle vücudumuzun ideal D vitamini seviyesine ulaşması için en doğal ve etkili yol olan güneş ışıklarına güneşin keskin olmadığı güvenli saatlerde maruz kalması önemlidir.